Allah'ım saçlarım, saçlarım ne güzel oldu.
Bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen.
Aa, <laughs> tombiktim yine tombiyim. <laughs>
Uzay, saçlarım şekil, önümden çekil. <laughs>
Aha ne, üç boyutlu. Artık üç boyutlu paralar kazanacağım. <laughs>
Usta senin göbek çıkmış.
Gaz var gaz. Ondan. Ne kilosu ne göbeği. Yok öyle bir şey. Neyse asıl konumuza gelelim. Bura nere? Ve Zatonya nerede?
Oyuncakçılarda, kitapçılarda, kırtasiyelerde, dergilerde, kısacası her yerde. Hatta tabletimde bile var. Bak.
Ne? Nasıl?
Berkecan, hadi gidiyoruz oğlum.
Tamam geldim anne.
Koca Zatonya nasıl girer ki o tabletin içine usta?
Zatonyalılar, beni takip edin.